Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKXD'nin yıl dönümü güncellemesini birlikte inceleyeceğiz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Ben bu güncellemeyi çok merak ediyordum arkadaşlar. Bir süredir her yerde videolarını falan görüyordum. Ve bugün de sonunda o beklediğimiz güncelleme geldi. O zaman hemen her yeri birlikte inceleyelim. Her yeri birlikte inceledikten sonra da birlikte spoiler'e bakıp onları alalım arkadaşlar. Şimdi burada Sky var ve böyle fotoğraf çekinme yeri var bu şekilde. Ha, buraya birkaç oyuncu aynı anda çıkabiliyor arkadaşlar. Böyle güzel bir çekim alanı yapmışlar. Trambolin değil, böyle oturma alanları. Pamuk şeker. Ve gördüğünüz gibi de pasta var şurada. Admin'in ne dediğine bir bakalım arkadaşlar. Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar sana. 6. yıl kutlu olsun PKXD demiş. Bunu biniliyor galiba. Evet, çok güzel şeyler gelmiş bu güncellemede. Sky'ın da ne dediğine bakıyoruz hemen. PKXD'nin 6. yılı kutlamamıza hoş geldiniz. Bugün kutlama günü demiş. Nimda bakalım ne diyor. Hemen. Doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar. Yemek yemeye bayılıyorum demiş. O zaman hemen etrafı da hemen hızlıca inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi spoilerlerden, kıyafet spoilerlerinden birkaçı. Burada böyle bir alan yapmışlar arkadaşlar. İçecekler falan. Okulun içine de gireceğim arkadaşlar. Ama biliyorsunuz sunucu merkezi açık oluyor. O yüzden okulu bu videoda arkadaşlar belki gösteremeyebilirim ama gösterme şansım da var. Deneyeceğim göstermeyi elimden geldiği kadar. Burada böyle disco alanı. Burada böyle kamerada video çekme alanı varmış. Böyle çok güzel olmuş arkadaşlar PKXD bu arada. Ben yani açıkçası çok beğendim. Hemen ben okulu göstereyim sizlere. Girdim. Yok, okul da boş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu paket vardı arkadaşlar. Şu paket var ya arkadaşlar. Bu paketi okul için kullanmışlar. Gördüğünüz gibi sıralar falan o paketin sıraları. Ay çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir dakika, başta bir şey dikkatimi çekti. Okul forması mı değişmiş diyecektim ama değişmemiş. Burada bir yer yapmışlar. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten PKXD'nin en sevilen güncellemesi olacağına inanıyorum bu güncellemenin. Burada müdürün odası sadece birazcık daha büyütülmüş. Burada da futbol sahasına çıkılıyor galiba buradan. Evet. Acayip güzel. Ben hayatımda bu kadar güzel bir güncelleme görmedim gerçekten. Çok güzel. Yemekhane falan böyle. Yemek yapma çeşitleri çeşitlenmiş. Çok güzel olmuş gerçekten. Bayıldım yani. Tek kelimeyle bayıldım arkadaşlar.
Tamam, şimdi devam ediyoruz bakmaya. Hızlıca. Buradan yukarı çıkalım. Burada robot var. Robot böyle Happy Birthday yazıyor. Ve şapka mapka takmış. Bu arada robotun içindeki oyunlara bakacağız. Önce bir her yeri inceliyoruz. Bir dakika. Tamam. Bu şekilde buraya bir gökkuşağı yapılmış. Buradan şurada sürpriz kutu olan bir balon var. Sürpriz kutuyu daha sonra alacağım. Burada etrafında da şeyler var. Burada da bir labubu <laughs> var arkadaşlar. Hastanenin üstüne koymuşlar. Labubuları spoilerlardan labubu da geldi diye duymuştum. Eğer geldiyse alacağım onu da tabii ki. Burada da arkadaşlar pastalar var. Bakalım. Burada 5. 4. 3. 2. ve 1. yıl dönümlerinin pastalarını koymuşlar. Bence çok güzel. Şimdi de şu evi satın alamadığım için buradan bakacağım. Şöyle bu evin şey, vay canına. Topları alabiliyoruz galiba. Ay çok tatlı. Çok beğendim. Ev birazcık büyük o arkadaşlar ama. Çok güzelmiş böyle kaydıraklı falan. Tatlış. Şimdi hemen beraber alt kata inelim. Evet, hemen bakar mısınız? Çok güzel. Çok tatlı, şekerlemeli gördüğünüz gibi. Mükemmel ötesi. Çok beğendim ben. Şu an burada birkaç ev yok. Ev yok burada çünkü. Burada bir kutu var sadece. Ev olmadığı için ev yok çünkü özel dünyadayım arkadaşlar. Ve burada bir kutu var. Bunu alacağım. Vay canına. Evet arkadaşlar bu kutudan. Aa, çok güzel. Yani galiba topladığımız sürpriz kutulardan böyle ödüller çıkıyor arkadaşlar. Kıyafet, üst falan. Bana bir üst çıktı galiba. Bakalım hemen. Saçların rengi buradan bakılıyor artık. Çok güzel. Evet, bu üst geldi bana. Çok tatlı. 6. yıl dönümüne özel. Bunu giyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, yani şu an bakmadığımız bir yer kalmadı diye düşünüyorum. O zaman spoiler'e bakmaya geçebiliriz. Böyle. Burada böyle ev var arkadaşlar. Evi maalesef şu an alamıyorum ama belki bir sonraki videomda alacağım. Alabilirim yani.
Bu şekilde böyle bir kostüm. Bunu almak istiyorum ama önce bir bakalım. Çünkü birazcık pahalı gibi görünüyor arkadaşlar. Onu belki alırsam, param azalırsa başka bir şeylere bakalım. Böyle bir dans varmış. Dans nasıl ama birinden <laughs> görüp almam lazım. Böyle ücretsiz bir şey var, onu alalım önce. Hemen. Bakalım. Aa, böyle bir şey varmış. Çok tatlış. Bunu almak istiyordum ama maalesef elmasmış. Okul stiliymiş. Elmas olduğu için niye almıyorsun? Siz elmasımı harcamayı pek tercih etmiyorum o yüzden. Ay, böyle bebek bir saçı var ama 40 elmas çokmuş. Ya veririm belki ama o kadar da çok bir şey değil. Çin tapınak evi gelmiş. Ben bu tapınak evinin içini daha önce gördüm. Ev yani dışarıdan güzel görünse de içini pek beğenmemiştim. Ama siz isterseniz alabilirsiniz. Böyle yeni bir kutu da gelmiş. Ha, bunlar çıkıyor içinden. Ha, o kadar da şey değil bence. Tamam, şimdi yukarılarda ve benim başka beğendiğim şu kostüm dışında bir şey yok aslında, spoiler. Bakalım bakalım. Yok, evet gerçekten yani. Ve çanta var bir tane. Tamam arkadaşlar, o zaman ben şimdi bu kızı alıyorum. Aldık arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Pardon, bir dakika. Şimdi başka bir spoiler alayım mı diye bir düşündüm ama almayayım dedim. Çünkü yani aslında alayım arkadaşlar ya. Alayım. Alalım. Alalım. Yani çok da spoiler gelmemiş gibi geldi bana. Yani çok karışık şu an dükkan. Şöyle gördüğünüz gibi büyülenmiş kule paketi falan da var. Virüs zırh falan var. Çok karışıyor bu şekilde. Böyle bunun XDM'nin seti, Pizza Guy'ın seti, böyle de Jenny'nin seti gelmiş. Onları da güzel paketler. Burada ne var? Bu paket gelmişti, gitmişti ve yine geldi. Böyle bebek saçı var. Çok tatlı. PKX'deki en tatlı bebek saç şekilleri diyor. Bu da bebek yüzü. Bir dakika. Şu neymiş? Böyle bir mobilya. Anlamadım. Tamam, bu dansı da al.
Bunlar 21 günlüğüne gelmiş arkadaşlar. Onları hemen almanız gerek. Yıl dönümü pastasını alalım. Bence bu kadar yeterli. Benim için bu kadar yetti. Şimdi bunlara beraber bir bakalım öncelisinde. Bakalım danslarıma gelmiş mi? Evet, burada. Bakalım nasıl. Hey, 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 hey. Oo evet, dans çok güzel bence. Yeah. Böyle dans havalı bir türden. Dans çok beğendim ben. Şimdi aldıklarımız üstlerimizi deneyelim bakalım. Ay çok güzel. Çok tatlış. Bir dakika. Hı. Ay çok şeker bir şey. Ama ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey. Çok minnak minnak tatlış tatlış bir şey. Çok güzel. Şimdi bir de bir tane pasta aldık biliyorsunuz ki. O pasta nereye geldi hiçbir fikrim yok. Şöyle bir çantaya baktım. Ama bence eve geldi arkadaşlar. O zaman hemen evimize bakalım. Evet, hemen düzenlemeye gidiyorum. Hemen. Bir dakika. Arkadaşlar burada yıl dönümü şeyi olması gerekmiyor muydu? Bir dakika, belki Pkxd yıl dönümü. Evet, işte burada arkadaşlar eski güncellemelerde, eski yıl dönümlerindeki eşyalarda, yeni eşyalarda burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan bana bir tane vermişti oyun. Bir tane de aldım ve iki tane olmuş. Tamam, gayet güzel. Çok güzelmiş. Tamam. Ben açıkçası çok beğendim. Yani. Güzeller. Ben lavaboları alamadım çünkü elmaslı olduğu için arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.